Senin o espri sandığın şey sizin zengin tepelerden bakılınca çok küçük görünüyor olabilir. Ama o küçük görünen şey var ya, o bizim hayatımız. O arabanı tamir ettirdiğin Hilmi Usta'nın benim hayatım. Ya üç kuruş kazanıp ailesini geçindirmek için canı çıkan babamın hayatı senin o dalga geçtiğin. Yoksa benim ağrıma giden benimle dalga geçmiş olman falan değil, anladın mı beni? Duygusuz, duygusuz.
Şampiyon? Ne oldu, bir durgunlaştın?
<laughs> Biri bir şeyler demişti de önemli mi önemsiz mi diye onu düşünmüştüm bir an.
Ee?
Önemsizmiş. Hadi devam devam.
Kızlar, kızlar ateşi gördünüz mü? Hayır, görmedik.
Ateş! Ateş!
Efendim baba.
Şu haline bak. Çıkar o kafandaki şeyi.
Ay ay. Şey değil. Kupa. Bugün kazandım.
Hı. İyi, güzel. O zaman içine çiçek ek de bir işe yarasın.
Kazandığım bütün kupalara çiçek ekseydim, peyzaj sektörüne yeni bir soluk getirirdim baba.
Kesin! Haybeciler! Parti bitti. Defolup gidin şimdi. Ne duruyorsunuz? Defolup gidin!
Dağılmıyoruz. Sadece başka bir yerde devam ediyoruz. Hepiniz bendensiniz bu akşam. Kutlamamız yarım kalmasın ama değil mi?
Abi. Ya arkadaşlarının önünde böyle davranmasaydın bari.
Ne yaptım ki? Daha bir şey yapmadım. Şimdi öyle kupa, şampiyonluk falan havalı gitti ya. Abim dediydi dersin. Köpek gibi geri gelecek, ayaklarıma kapanacak o it.
Abi rica edeceğim.
Ee?
Efsun, kesinlikle Ateş'in yanından ayrılmıyorsun. Ne yapıyor, ne ediyor beni haberdar edeceksin her şeyden, tamam?
Tamam. Hayatım ne olur yapma böyle, takma kafana bu kadar.
Yok yok. Kesin bilgisayara virüs sızdırdılar, aplikasyon fikrimi patlattılar. Yoksa kim bulabilir bu kadar mükemmel bir fikri?
Şşt. Sen de kocişim böyle bir akıl varken sen yenilerini bulursun ki.
Kesin bu telefondan dinliyorlar beni. Kıracağım bu telefonu.
Ay! Hey, taksidi bitmedi daha, saçmalama kocişim ya. Koy onu cebine güzel.
Tamam.
Koyduğunu göreceğim ama.
Taksidi bitsin kıracağım ama.
Aa, tutturdun kıracağım kıracağım diye.
Oo, aile toplantısı.
Hmm. Ne oluyor baba?
Ne olsun be kızım?
Oluyor bir şey belli.
Yani dükkanın elektriğini bile mahalle imecesiyle ödüyoruz. Daha ne olsun işte.
Çok şükür ödedik ya yani hani bir de öyle bakmak lazım tabii.
Çok şükür, çok şükür ama önümüzdeki ay ne olacak? İşler kesat. Çatı katına kiracı da çıkmadı.
Velhasıl biz bir karar aldık çocuklar. Sizi buraya toplamamızın sebebi de bu. Dükkanı, evi, ne varsa her şeyi satıp ailece Kayseri'ye dönüyoruz.
Hayır baba, lütfen yapmayalım bunu. Belki de...
Belki desi falan yok kızım. Borçlar ümüye kadar geldi.
Ne zaman peki baba?
Birkaç ay sonra. Ayşen diplomasını alsın. Ayşe'nin mezuniyeti bizim İstanbul'a veda törenimiz olacak.
Hep beraber mi gidiyoruz babacığım?
Tabii yavrum. Seni eteğimin dibinden ayırır mıyım ben?
Demir, sen bir şey demeyeceksin mi oğlum?
Yani bir iki bir şey söylemek isterim. Babam destur verirse.
Ben destur verdim. Konuşsun torun.
Tabii anne, tabii ki. Demir de konuşsun.
Destur verirseniz ben de bir iki kelam etmek isterim sonra.
Sana destur yok şu ayıp.
Olur olur. Hele bir Demir konuşsun da.
Buyur konuş Demir.
Eyvallah. Şimdi öncelikle bu söyleyeceklerimi sadece bu evin oğlu olarak değil de aynı zamanda o satacağım dediğiniz dükkanın üçüncü kuşak mirasçısı olarak dinlerseniz.
Demirciğim ben lafın nereye geleceğini anladım yavrum. Boş ver, nefesini boşuna tüketme tamam.
Destur verdin oğlum. E bir dinle şu torunumu.
Peki anne konuşsun. Buyur Demir.
Yani şimdi baba sen bana diyorsun ki nefesini boşa harcama diyorsun. Yani ama ben ilk nefesimi nerede aldım anne?
Birden sancılanınca hastaneye yetişememiştik.
Evet.
Ey gidi günler.
Yani ben gözümü açtım, un gördüm, yufka gördüm ya. Rahmetli dedemden öğrendim hayatımda ilk defa yufka açmasını o dükkanda.
Demir, sen mantı tenceresinin buharında eriyecek delikanlı değilsin oğlum. Onun için bileğine göre bir iş bul, kurtar kendini yavrum, tamam.
Ya baba.
Ne var?
Destur verirsen lafı dinlersin, kimin lafı baba?
Benim lafım oğlum.
Eyvallah. Ya senin öğüdünle dersinle benim başım gözüm üstüne. Bana o dükkanda verdiğin her dersi kulağıma küpe ettim ben. Ya ben bütün ödevlerimi o dükkanda yaptım baba. Evin önünde oynamadım, dükkanın önünde oynadım. Hayatımda ilk defa şu dükkana gelen bir kıza aşık oldum ya.
İlk sopasını bile o dükkanda yemedi mi bu çocuk?
Allah aşkına konuş babaanne ya. Vallahi billahi ya. Ha anne? Tamam peki bir şey söyleyeceğim.
Ama ya...
Canımızdan çok sevdiğimiz Ayşen'imiz bize bu dükkanın müjdesi değil mi? Dükkanın önünde bulmadık mı Ayşen'i?
Abim haklı. O dükkan olmasaydı eğer ben dünyanın en muhteşem ailesine sahip olamazdım. Kız.
Kızım o artık Allah'ın takdiri yani, dükkan vesile.
Tabii ki öyle baba. Ama yani bu dükkan kapalı olsaydı eğer belki beni emlakçının önüne bırakacaklardı. Yani canımız o kekeme olan Muhsin abi ha Ayşen diyene kadar ben on sekiz yaşında olurdum.
Ay.
Sen bize Allah'ın bir lütfusun, lütfu.
Oh yavrum benim yavrum.
Tabii canım. Mesela dükkan olmasaydı, benim mantı aşkım olmasaydı ben hayatımın aşkını nasıl bulacaktım?
Ya gerçek aşksan?